Skibidi Tuvalet'teki Titan Kameraman, Titan T-Man ve bu tarz karakterlerin hepsi zombi olsaydı ne olurdu? Kanalda bir sürü videosu olan Skibidi Toilet zombi evreni, yani zombi olursa ne olur serisine devam ediyoruz. Düşünsenize G-Man'le Titan T-Man kapışıyor ama Titan T-Man zombi. Sizce bu savaşın kazananı kim olurdu? O zaman biz de soruların cevaplarını almak için, yeni bölümleri izlemek için eğer ki abone olup like attıysanız on bin like bekliyorum. Zombi evrenine geçelim. Ve başladık. Let's go. Evet, D J Tuvalet var burada. Ne haber D J Tuvalet? Kendisi zombi değil. Şu anda kendisi zombi değil. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Aha. Mutant tuvalet. Evet. Bu kral bayağı güçlü. Şu an arkada birileri kapışıyor. Kim bunlar bilmiyorum. Astro mu? Oh. Oo, Titan Drillman ama ölmüş. Deliver to... Zombiye mi çevireceğiz Titan Drillman'i? Bak arkada Astro herhalde o. Astro'da normal herhangi bir tuvalet bilmiyorum. Patlatıyor etrafı. Aha. Kimin reaktörü abi bu? Oo, tipe bak. Garip bir tuvalet çıktı. Ve içine attığımız şey onu bizim tarafımıza geçirdi sanırım. Bilmiyorum. Hatta aynen bak. Tuvaleti bizim tarafımıza çektik ve parazitlere karşı kullanacağız. Zombilere karşı. Çok zekice. Çok zekice. Bak bak. Devamını çekmemi istiyor musunuz arkadaşlar zombi evreninin? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda yorumlara yazın. Süre etiketi biz devamı gelsin yazın. Yani istersin. O tuvaleti yedi. Tuvalet tuvaleti yiyor. İçine attığımız o bir tane şey var. Yuvarlak bir şey var. O işte bizim tarafımıza geçiriyor bunları. Şunlara bak. Tuvaletler tuvaletlere saldırıyor. Orada bir daha şey Speakerman Woman var. Speakerman Woman ne ya? Speaker Woman vardı. Aha. Tak tak tak. Tak. Bak bizim bu plunger mı neydi bak. Unutuyorum kardeşim. üç hafta olmuştur en son izleyeli. Oy. Speaker Woman. Speakerman Woman. <laughs> Oha, mermileri attı. Havada mermileri taktı. Deadpool referansı var bir. Tık. Of. Bu ne abi? Ne, yani nasıl sıkmış olabilirsin ki tuvalet içinden geçsin böyle? Aha silah. Patlayacak mı silah? Evet. Silahın imha modu var abi. Oo. Evet ekip. Şimdi ağzından geri alabilir miyiz abi onu? O. Lan etkisini kaybetti. Normalde e, ally olarak, yani kendi tarafı olarak görüyordu. Sonra bir anda tanımlayamadı. Niye öyle oldu? Abi reaktör için alalım seni ya. Lan kapana sıkıştı. Hayır, hayır. Hayır. Öldü ki. Çıkar şunu. Çabuk. Heh. Az daha paramparça olacaktı. Heh. Bak onu çıkarınca gitti. Ne oluyor? Ona mı geçti şimdi?
Aha, elini kopardı. Abi o içine attığım şey herkes ele geçiriyor. Manyak bir şey ya. Yani ve tuvalet mi geri mi? Tuvalet mağarası mı? Ne bura? Oha. Bayağı garip bir tuvalet mağarasıymış yani. Eğer tuvalet mağarasıysa. Evet. Siz oradan, siz oradan ve biz de buradan. Hadi let's go. Ortada buluşalım dedi. Ve buraya girdi. Ne var acaba burada? Bakalım. Oo, bu ne? Bu zombi evreni yapan adamı seviyorum ya. Adam de onu lan. La arkanda biri var. Hayalet var arkanda. Abi yiyecek ki seni. İçine içine girmesin de. Selamünaleyküm reis. Acaba görmüyorum bizimki diyecektim. Bu ne oğlum? <gasps> S C P sıfır dokuz tuvalet. Tuvalet diyecektim. S C P sıfır dokuz tekrar geldi bak. Abi çeviri açık değil mi? Alt yazı. Oha, kayboldu. Bizimki bu halüsinasyon mu görüyor? Bunu hayalet mi? Bu gerçek mi? Bunlar ne böyle ya? Anlamadım arkadaşlar. Aa. Ne diyor? Conquer bir şeyler diyor da görmedim. Bak geliyor. kırk dokuz geliyor tekrar abi. kırk dokuz tekrar geliyor. Bak parmağıyla gösteriyor, hemen ona saldırıyorlar. <gasps> Yandık ki. Yandık ki. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu ne lan? Evet, F N A F'a hoş geldiniz. <laughs> Find it Freddy. Find it skibidi toilet. Oy. Kral dikkat et. Kafayı vur. Helal lan. Bu bizim eleman değil mi lan? Evet, zombi hali. Ayo, kendisinin zombi hali. O nasıl oluyor lan? İşte halüsinasyon hepsi abi. Hepsi bir halüsinasyon. Herkes birbiriyle kapışıyor. Ve bak vurunca ışınlanıyorlar. Bak bıçağı son anda tuttu. Kır abi bıçağı. O alır alır bir şeyler yapar onu. Aha! Mor ışık. <laughs> Ne anlama geliyor acaba? Beyler tam mıyız? O, o ne lan? İçinde geziyor Dark Speaker Woman'ın. Dark Speaker Woman ne ya? Bak hepsi hepsi heykelleşmiş. Biri daha heykelleşmişti. Aha. Bu mor ışığı almamız lazım. Baksanıza heykelleri canlandırabiliyor mor ışık. Tiplere bak. Of. Dikkat reis. Parçalı onda, helal. Helal abi. Bu mor ışık bayağı güçlü. Mor ışığı elde etmemiz lazım bizim acilen. Acilen abi. Helal. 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 Çok iyi.
Bu Kaya adı Kaya T V Woman, T V Woman diyorum. T V Man'lerle kapışıyoruz. Çok enteresan. Lan bacağını yiyor. La şu ba-, bacağındakine vur da he. Aynı Iron Man gibi ha bu da. Oo. Evet, öldürdüğümüz geri kendine tekrar toplanıyor. O biraz olmadı hocam. Hocam bu biraz olmadı yani, onu söyleyeyim. Bence mor ışığı siz bir alın. Kapışmak yerine mor ışığı alın bence. Aha bizim adam da gitti. Çok iyi. O ne lan boss? Boss çıktı. Aga siz bunlarla kapışmak yerine şu mor ışığı falan kırın mırın bir şey yapın. Aha patladık. Gel de kurtul buradan. Hadi lan. Abi kolunu kesmişti o ele geçirdi diye. Kendini feda edeceksin kral, yapacak bir şey yok. Ya herkes ölecek ya bir tek sen öleceksin. Aha. Kral şimdi en güçlü formuna geçiyor şeyi takınca. Aha. Haha. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Let's go. Bu adamı kimse yenemez şimdi. Ama şimdi o kaya adamları da öldürünce tekrar doğuyor. Onu ne yapacağız? Yani öyle bir mevzu var. Sesi kısacaktım arkadaşlar. Kusura bakmayın yanlışlıkla. <laughs> Ve sen kameraman. Geliştiriliyor. Bu adama en... Bu adama o şeyi verelim. Bak. Pa- zombileşmiş Santimeni hatırlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve burada T-Woman ve saat adamlar. Bu evrende hepsi var ya. Saat adam da var. Drillman var. Titan kameraman var. Aha. Kral ne oldu, bir patlama matlama. Bak kral sen bunların hepsini indirirsin ama şöyle bir mevzu var ki tekrar doğacaklar. Yani bak dediğim gibi tekrar doğuyorlar. Mor ışığı patlat, mor ışığı. Başka şansımız yok. Ya da bizim adamları kurtar. He, o daha mantıklı. Daha mantıklı evet. E bak evet, taşı al. Şu mor taş sıkıntı. Aha. Bu boss'la bu kapışacak muhtemelen. O sırada bunlardan mor taşı alacak. Benim beklentim o. Dikkat abi. Helal. Oy. Üstünden sıka sıka atlıyor. Kral o taşı alın, taşı. Zamanımız azalıyor, taşı alın. Helal. Abi ama bak bunları öldürdükçe bu mor ışığı almazsak bunlar tekrar doğacak böyle. Çabuk şu mor ışığı kırın çabuk. Zor bir şey değil. Arkadaşlar bu arada muhtemelen bu videoyu izlediğiniz gün sınavlarınız başlamış oluyor. Başarılar diliyorum sınavlarınızda. Ee, mümkünse, mümkünse değil yani, neden mümkünse değil bilmiyorum. Ee, sınavlarınıza çalıştıktan sonra videomu izlerseniz sevinirim. Yani videomu izleyeceğiniz diye sınavı aksatmayın asla. Sınavlarınızı çalışın, ondan sonra izleyin aga.
Ya da sınavlardan sonra izleyin. Oy, o aldı sonda taşı. O ne lan, anıları hatırlıyor. Taş geri gitti. Bak taşı alınca tüm etkiler gitti de. Dokunan anılarını hatırlıyor abi. İnsan halini hatırladı. Bu arada hayır. Lan içinde biri vardı. Aa! Aa! Lan! Speaker Woman başından beri hainmiş. Hain diyorum, içinde başka biri varmış. O değilmiş. Bizim adam da parazitlendi. Come out now mu? Ne yaptı lan? Yerin altındaki zombiyi geri çıkardı. Abi hayır ya. Of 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 of. Taşı bir alalım abi. Lan oğlum bu adama ne olmuş? Yapma ya. Lan Plunger git kurtar şu adamları ya. Abi. Bu zombileşiyor. Bizim şu mavi taşı ve mor taşı almamız lazım acilen. Evet. Öldürecek. Başka şansı yok. Öldürecek. Acısına son verecek. Mor ışığı al. O ne lan? Fısıldıyor bak. Ne yapıyor lan? Aha. Ne yapıyorsun? Tekrar mı yaratıyorsun? Ne olacak şu an? Tekrar... Aha. Kendi al işte. Feda etti kendini. Onu öldürecektik acısına son vermek için. O sırada polis tuvalet kendini feda etti bizim için. Evet. Ah be. Herkes abi F yazsın. Herkes F yazsın. Polis tuvalet için herkes F yazsın. Ah be. Sağda English or Spanish yazıyor lan. Oo. Buraya abi var ya, böyle kocaman bir ateş püskürtücüyle anca o zombileri yenersin. Aha. Paralel evrenci adam geldi. Bu adam benim evrene de gelmişti lan. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Bu güzel zombi evreni serisinde ben de vardım. Milyonlar izlenen bölümde ben de vardım ve adam beni de koymuştu. Benim evrene de geliyordu bu adam. Aha, Duchess tuvalet. Kadın Astro geldi. Zombiye karşı saldırıyor bak. Dikkat reis. Aha.
Ne yapıyorsun lan? Kadının öpücüğü yaratığı parçalıyor. Manyak. Zombilere bak. Arkadaşlar bunları animasyon yaparken renderlamak ne kadar zor olur var ya. Kendimi bilgisayar gibi hissettim ve diyorum ki yani on sekiz saat falan sürerdi yani. Tabi artık üst düzey bilgisayarı yoksa. Aha. Drill zombi. Ne oluyor buna? Evet. Taşlaştı bir anda. Öpücükten sonra Öpücükten sonra bir şeyler oldu abi. Tipe bak. Bu adamı biz nasıl yeneceğiz? Titan Drillman'e de benziyor. Dörtlü saldırı yapıyor. Sona vurdum. Hadi lan. Duchess tuvalet tutuyorum ben. Zombinin içinden geçmesi lazım abi. Dikkat reis. Dikkat reis. Dikkat. Ama ama olmuyor böyle. Hayır. Son anda. Son anda. Çok kötü ölecekti yoksa bak. Helal. Hayır. İçine çekecek. Aa lan bilmiyordu herhalde. Onun içinde şey... Tam kolunu patlat. Daha mantıklı. O Slenderman'in göğsünde şey var ya. Öğütücü. Helal. De bizim Duchess'a yardım lazım gibi yani. Onu söyleyeyim. Hayır. Hayır. Kim bu? Evet, olması gereken buydu. Olması gereken buydu. Bizim paralel evrenci mi yoksa? Evet. Bu adam çok iyi. Bizim paralel evrenci çok iyi abi. Kral ya. Dikkat. Oy, gerçek Titan Drillman geldi şimdi. Gerçek Titan Drillman geldi şimdi abi. Gel şimdi bunu da yen kardeşim. Duchess'ı tek başına buldun. Gücün kadına mı yetiyor derler. Eşek Drillman. İndir lan hadi Titan Drillman. Titan Drillman Drillman'e karşı. Bak bu eşek Drillman'i yenmesi lazım. Tipe bak. Hadi lan. Titan Drillman alır. İçinden bile geçer bence. Abi ışın mışın at. Oy o ne? Aha. İkiniz birbirinizi içinize çekerseniz ne olur abi? Hanginiz parçalırsınız? Aha. Ağzından ateş. Oy. İçinden geçti de ölmüyor. Hadi be. Yap şunu artık. Heh. Helal lan. Helal lan. Like. İçinden geçtik valla. Size like atmayı unutmayın şu anda. Ne yapıyor lan? Bizim adam aldı gitti ha. <laughs> Ne yapıyorsun kral? Aha sen. Aa balta. Baltasıyla geçmi...
I can't bring you home. We need to stop him Here. Otherwise, he'll break out into all worlds and
Ha, beni evime geri gönder diyor. O da diyor ki seni gönderemem. Önce bunlarla ilgilenmemiz lazım diyor. Aha, dellendi. Titan Drillman'i herhalde saat evrenini alıp buraya getirdi o adam. Diyor beni evime geri gönder diyor. O da diyor ki önce bunu hallet.
I think I can help
Al işte. Bu adam eve dönmek istiyor. O adam da yollamıyor. S C P sıfır dokuza gel diyor ki ben sana yardım edebilirim. Al işte. Yandık ki. Bunun kurtuluşu yok aga. Bunun kurtuluşu yok. De bu kadar da manipülatif olma be.
you. You help me, and I
Anlaştığımız gibi. Sen bana yardım edeceksin ve ben de sana yardım edeceğim. Ha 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 ha. Çok komik. Eşek. Yandık ki ya. Yine bir düşman bulduk kendimize. Ve Speaker Base'i. Oo. Bu ne lan? Siren Man. Bu adam en son ölmemiş miydi? Tekrar kurtarmıştık sanki. Let's go. Bundan sonra sezonlar bitiyor. Normal bölümler var. Devam edersek normal bölümleri izlemekten devam ederiz. Alt yazı yok bu sefer. Şöyle bir tık kısalım sesi. Ve en son kaldığımız yer. Aha. Speakerman'lere hiçbir şey yapamazsın lan sen. Oo. Abi sanırım yapabilir misin Speakerman'lere bir şey? Oo. Sirenman'e saldırmaya başlamışlar. Eşek herifler sizi. O adam hasarlı ya. Sakat adama saldırıyorlar ya. Yardım çağır kral. Yardım çağırmazsan işin zor. Dikkat. Yandık vallahi. Hayır. Hayır. Abi reaktöründen yak falan şu adamın elini ya. Aha. Yaptırmadı saldırıyı, güzel. Adamın kolu yok, şuna bak. Ulan şey S C P sıfır dokuz var ya. Evrenin içinden geçiyor ya. Yapma ama. Oy. Bu niye Speaker, Speakerman'leri şey yapıyor ya?
It doesn't hurt.
Oo.
One.
Speaker zombi.
Finish him off.
Onu bitir. İşini bitir. O ne la, Gester alfabesiyle konuştu. Bana yapacağım şeyi söyleme dedi sanırım. Vallahi Speakerman'ler öğrendi ve geliyor da bu hiçbir şey yapamazsınız yani. Aslında güçlüler, yapabilirler de. Nasıl olacak bilmiyorum. Aha, Speakerman ordusu savaşa hazır. De çok küçüksünüz abi ya. Yani bir sıfır kırk dokuz içinizden geçer gibi. Onlara karşı da o Speakerman ordusu değil mi?
Hayır. Hayır. Hayır, öldürecek. Yapma ya. Yapma ya. Bu olacak iş mi? Bu olacak iş mi? Ve yeşil taşı da aldı abi. Yeşil taş da gitti. Yani yorum yapmıyorum artık. Aha, Fosafeli. Oğlum bu adam çok korkunç. Bu adamı görmüştük daha önce. The Last of Us'a benziyor. Aa, onun onun şeyini ona karşı mı kullanmış?
Kill!
Aha! Bu ne oğlum? Zombie Titan Speakerman.
You have always interfered with my plan. Now this is the end for you.
Bu sizin için son. Abi. Speakerman'lere elveda. Kendi patronları da kendilerine karşı, kendi adamları da kendilerine karşı. Gitti. Aga bunun kurtuluşu yok. Bak bu hala şey görüyor. Halüsinasyon görüyor. Bunun aklına girmişler. Hadi bakalım. De Speakerman'ler patladı ya. Hadi ya, şansımız detone oldum orada. Şansımız var hadi ya. Nasıl yiyor şuna bak. Eşek herif. Adama işe yaramıyor ki. Hoparlör adama hoparlör ses dalgasıyla saldırıyor millet. Bayağı etkileyici gerçekten. Ha şu adamın reaktörünü falan patlatacaksın ki anca öldürebilirsin. Şuna bak. Ve ne oluyor oğlum? O ne? O ne öyle ya? Çok korkunç. Yenmek imkansız. Yenmek gerçekten imkansız şu an. Şuna bak. Kral tek o değil yalnız. Aha. Şey, tek o değil demiştim. Speaker Woman'ı hala kovalıyorlar. Abla sen ölmemiş miydin? Ha bak o fake'miş işte diğeri. Bu gerçek olan. Yardıma geldi, güzel. To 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 to. Aa bak. Onu acaba kötü mü hatırlayacak? Bilemedim. Skibidi. Abi yani. İşimiz zor. Yorum yorumsuz kaldım ya. Dona kaldım arkadaşlar. Heh.
Titan kameraman ya. Kral. Ama onu öldürmek yerine hani parazitini çıkarsan ya. Nasıl olur? Yani parazit diyeceğim de hani zombiliğini bitiremiyor muyuz bu adamın? Onu soruyorum yani. Bu adamın zombiliğini çözmemiz lazım. Işığı da sarı olmuş bak, o da güzel. Bak ses dalgasına başladı yine. Oha Drillman. Ama bir an Titan Speakerman'e saldırdı sandım da Titan kameraman'a saldırmış. Abi. Bari o Titan Drillman'in kafasına düşsün ya. <laughs> Bir de dediğim olsa. Aa, üstünde adamlar var bir de herhalde. Dikkat abi dikkat. Yardım lazım bu adamlara, yardım. Ya Titan Drillman'i ikna etsek, bizim safımıza geçse fena olmaz bence. Yani. Dediğim mantıklı mı arkadaşlar sizce? Titan Drillman'i ikna etsek bizim tarafımıza geçer yani. Vura vura götürüyor Titan Drillman'i. Kral bizim tarafımıza geçer adam bizim. Adamın kafası karışık. Öldürmene gerek yok yani. Öldürme öldürme. Oğuz'a bak. E birbirinizi yiyeceksiniz ki siz. Al işte. Beyler birbirinizi ikna edin, ikna. Dostluk. Abi içinden geçiyor yani de. Dediğim gibi bu adamlar barışması lazım. Yani bizim tarafımıza çekmesi lazım ama bak yukarıda Titan Speakerman etraf patlatıyor. Abi herkese ayrı bir adam lazım. Titan Speakerman için başka bir adam. Titan Drillman için başka bir adam lazım. Gönder, yardım çağır be reis. Oradan izliyorsun. Aa, yukarı çağırıyor. Titan Drillman şu anlık bir tık etkisiz halde. Şimdi birebir kaldılar. Güzel. birebir. bir ve bir. Titan kameraman mı olur, Titan Speakerman? Şu anda yazın arkadaşlar. Titan kameraman mı olur, Titan Speakerman mi? Çabuk yaz. Çabuk yaz. Çabuk yaz. Bence kameraman işinden geçer. Ama Drillman yardıma gelirse kameramanın işi zor. Öyle diyeyim. O ne lan? <laughs> Dalga geçiyor resmen. O ne lan? Krala yardım lazım, onu diyeyim yani. İşi zor yoksa.
Dikkat abi, dikkat abi. Her yer patlayacak. Füzeler çıkacak. Oy. Oradaki zombiler öldü, ona okeyiz. Ama sen de al işte. E Titan Dreamer'in ben bu kadar hasar alacağını hiç sanmadım.
Deal, but it's no big deal. You will become better.
Daha iyi olacaksın falan filan diyor. Oo. Yeşil gücü ona bastı. Yandık ki. Bu taşlar bayağı güçlü arkadaşlar ve yeşilini basmak ve Titan Dreamer'e basmak ölümsüz falan yapar yani. Yani güzel animasyonlarda eğer ki devam etmemi isterseniz yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Bakarım ilginiz varsa devam ederim. Zaten ilginiz vardı diye devam ettim. O zaman iki milyon abone için abone olmayı, video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.